1788'de Avusturya, Osmanlı İmparatorluğu'yla bir savaşın ortasındaydı. Avusturya ordusunun kendi kendine savaştığı Şebeş Muharebesi oldukça ilginç bir hal aldı. Tarihçi Charles Kirke, olayın 18. yüzyılda bir ordunun kendi kendine zayiat verdiği kaydedilen en kötü tek olay olduğunu anlattı. Avusturya ordusu gece Karanşebeş kasabası yakınlarında ilerlerken süvari ve piyadeler şarap içip sarhoş olduktan sonra birbirleriyle savaşmaya başladılar. Sarhoş askerler şakadan Türklerin kendilerine ateş ettiğini haykırdılar. Ancak bazı askerler bunun gerçek olduğunu düşündüler. Geçmeden ordunun düzenli yürüyüşü kargaşa ve paniğe dönüştü ve yol boyunca çatışmalar başladı. Şafak vakti Avusturya ordusu Türk kuvvetlerinin yakınında olmadan binlerce zayiat verdi. Muhtemelen 10.000 kadar ölü ve yaralı vardı.